Herkese merhabalar. PES by Çakır kanalına hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler cümleten. Hak'tan hoş geldin. Aleykümselam. Emre Poyraz burada. Megazin, Şeymus Çetin, Bayram, Turgut abim. Tuna abim de mi yayında? Ciddi misin? Nasıl ya? Abi ciddi misin? Bu nasıl bir şey? Bende yayında gözükmüyor.
Allah Allah. Sayfayı yeniliyorum, hala gözükmüyor. Çok ilginç. Abi bir sıkıntı vardı, ben anlamadım ya. Tur Turgut abim hoş geldin. Alper'im aleykümselam kankam. O golü attığın kişi dördüncü müydü senin? Ya Gürkan abi YouTube'da bir sıkıntı var ya. Büyük ihtimalle. Hoş geldin sen de. Fatih abi aleykümselam. Ne zamandır yayında? Demin baktım bir de var ya, şu an önümde açık yani sayfası. Yeniliyorum, hala yok. Yok. Hala bende yayında gözükmüyor. Bir sıkıntı var da ben çözemedim ya. Bu nasıl bir iş ben anlamadım. Ne zamandır yayında Tuna abi? La ilahe illallah. Ah, neyse. Galibiyet oranı kaç? 84'müş. Aleykümselam. Aleykümselam Umut abicim, hoş geldin. Teşekkür ederim. Ya bir maç atıp ondan sonra kaçalım madem ya. Tuna abimize ayıp olmasın. Size de ayıp olmasın. Hazır açmışken bir yayın, bir maç yapalım en azından. Çünkü bende bildirim gözükmüyor. Ekran görüntülerini de alıp Tuna abime attım. Hani YouTube'dan mı kaynaklı bir sıkıntı var? Size bildirim gidiyor. Bana niye gelmiyor? Bildirimi de geçtim. Sayfasına giriyorum direkt. Kanala giriyorum. Sayfayı yeniliyorum, yine yok. Tuna X. Tuna X PES yazarsan çıkar. Emre'cim.
Şöyle linkini bırakayım ben beyler. Bilmeyenler için. Yeni gelenler like'larını atarsa sevinirim. Tuna abi şu an ben de yayında gözükmüyor ama yani anlamadım gitti ben bu işi. Evet. Bir maç yapalım bari de. Sonra ben kapatırım. Ay, haydi bismillah diyelim. Seri şu anda 80'de falanız herhalde. Umut abi nasıl gidiyor klasman? Aleyküm selam Koray abim, hoş geldin. Bugün erken uyurum diyordum. Kısmet değilmiş. <laughs> Abi erken uyursun. Ben yayını çok fazla uzatmayacağım. Bir maç atıp kaçacağım. O da bu maç. Bir maç, o maç, bu maç. Emre abicim çok teşekkür ederim. 5'te 2 yapmışsınız bile. Ben 3 maçlık seri diye yazdım oraya ama vallahi sağ olun, Allah razı olsun. Kesenize bereket. Eren abim <laughs> ne yapıyor? Beyler o ne öyle? Eren abim de göndermiş. 5'te 3 oldu bile. 3 maç seri sözü mü olsun diyorsunuz? <clears throat> Teşekkür ediyorum abilerim. Kesenize bereket. Şu oyun bir dursun. İkonik momentlerimi sizler için göndereceğim. Koray abim geçen de yazmıştı görmeden. Görmeden günüm iyi geçmiyor mu yazmıştın abi? <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Şöyle tüm mesajlarınıza, süper chatlerinize kalplerimi bıraktım. 5'te 3 yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kaleci, kale. Abi ya normalde ben hani eve geç geldim zaten. Bugün de yoğundu. Ofise arkadaşlardan uğrayanlar oldu hayırlı olsuna. Pasta falan getirmişler sağ olsunlar. Benim eve gelişim zaten geç oldu. Sonrasında dedim ki geç oldu ama madem öyle hani en azından 2-3 maç atalım. Bir 3'te 3 deneyelim, 2'de 2, 3'te 3 deneyelim. Özellikle baktım Tuna abim falan şeyde mi diye kanalına girdim baktım. Hiçbir şekilde bende şey gözükmüyor. Yayında olduğu falan hiçbir şey yok. Meğersem şeymiş. Yayındaymış. Ben YouTube'da bir sıkıntı var. Tuna abinin bırak bildirimini yayında olduğunu göremiyorum ben. Yani dedim hem ona hem de chat'tekilere ayıp olmasın. En azından bir maç yapalım. Ondan sonra veda edeyim dedim. Kale, kale. O ne? Vurdurma. Lan vurdurma. Allah seni kahretmesin. Lan oğlum. Yenecek gol müydü o be? Neyse bir odaklanayım beyler. Eller buz gibi. Sıkıntı olmasın. Aynen öyle Koray abi ya. Aynen öyle. Neyse şu maçı bir alalım bari de. Aman aman aman. Rakip de iyi geliyor ha. Şuraya. Ulan topukla nasıl kestin onu ya? Aldım. Biz de. Haydi bir kontra atak. Allah seni, onu atmadım. Biz de. Hoeneß. Hoeneß. Çok güzel açtı önüne. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Koray abim, bu golü sana armağan ediyorum. Teşekkür ederim tekrardan desteğin için. Devam. Hoeneß. Güzel sıyrıldık. Sağ üst boş. Pasımız kısa düştü. Şöyle bir süper iptal. Rummenigge kaçtı. Rume amcam. Rume amcam. Attı golünü. Emrah abicim hoş geldin tekrardan. Bu golü de sana armağan ediyorum. Kesene bereket desteğin için. Teşekkürler. Bu kamera açısı zorlanmıyor musun? Tam tersine Yasin hocam. En rahat ettiğim kamera açısı bu. Diğerine geçtiğimde böyle at gözlüğü takmış gibi oluyorum. <clears throat> Konuşamadım. Yani görüş açım kısıtlanmış gibi hissediyorum yani. Tamam mısın? <laughs> Bir gol daha atmamız lazım Eren abimiz için o da. Aha, o ne? Rakibim Messi neden? Çağrı, yine okuyamayacağım bir yorum kardeşim. 45 artı golü yemeyelim. Heh. Güzel bir temas. Ali abim teşekkür ederim. Beyler yani maçı bitirince ben kaçacağım. 5'te 3 olmuş bile. Hani tamamlanırsa, tamamlanmazsa sıkıntı yok. Tamamlanırsa da sözüm olsun. 3'te 3. Bu yayında şimdi Tuna abimiz açmışken ona da size de ayıp olmasın diye bir maç atayım dedim en azından. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler lütfen like'lar ile gelirse hani zor ama belki bir 55 gelir tekrarıyla beraber yayın duracak. Yayını silmeyeceğim. Bir maçlık bir kısa bir yayın olacak. Sonra hep beraber Tuna abimin yayınına geçeriz. Onun yayınları da özledik. Güzel bir ver kaç. Orta keseceğim diye kaydık. Şurada ortada bir boşluk var. Tık. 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 Tık.
Radarı niye kapatmıyorsun? Abi silik olduğu için o beni rahatsız etmiyor. Yani arada böyle şimdi mesela stoperler falan filan gözükmüyor ya. O ne ya? Evet, evet. Kes onu. Vur lan. Güzel. Olsun. Vurması da önemli. Şimdi bu her ne kadar kuş bakışı olsa da abi ön tarafta oynarken stoperler yine gözükmüyor. Mesela bak şimdi. Biraz daha ileri gidelim. Bak. Şuradan itibaren stoperlerin konumunu göremiyorsun. O yüzden arkadan imleç alırken bazen benim için bakmam elzem olabiliyor. O yüzden en azından saydam da olsa dursun diyorum. Rahatsız mı ediyor çok? Bu Eto'yu bekliyorum ama göremedim hocam yazını. Sıyrılamadık oradan. Şuraya atar. Atmadı. Orta kesecek büyük ihtimalle. Ben Eto'yu bekliyorum ama çok var galiba gelmesin. Evet, Eto yakın zamanda geldi. Ben de çok Eto istiyorum. Yagulit'in yanına çok yakışacak demiş Koray abim. Abi Eto deyince Umut abimin üzerine tanımam. Umut abi burada mısın? Geçen de bir fotoğraf attı. 2400 maç, 2400 gol, 800 asist. Eto istatistiği. Tık tık adamsın. Eren abim bu golü de sana armağan ediyorum. Çok çok teşekkür ederim. 5'te 3 desteğin için tekrardan. Bilal hoş geldin. Beyler kısa bir yayın olacak. Son 2-3 dakikamız. Start'a da basmıyorum. Dümdüz bu şekilde yorgun argın da olsa oynayalım. Oyuncular. Tek maç oynayacağız zaten. Arka direk. Ronaldo. Ronaldo çok iyi yükseldi. Ama gol gelmedi. Yeni gelenler varsa like'ları ihmal etmeyelim beyler. Yayını birazdan kapatacağım. Eto mu? Bilemiyorum ki abi ya. Haber gelsin sana söyleyeceğim. Mehmet Derya abim aleykümselam hoş geldin.
Turam. Kapatırsın oğlum oraya. Adamsın. Şöyle bir yılan. Tık. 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 Estetik bir vuruş denedim ama uzak direğe gönderemedim aşırtmayı. 21 like. Teşekkürler beyler. Cansınız. Tamamdır Mehmet abim, iyi geceler. Dikkat et kendine. Çok güzel gol attı. Lavuk <laughs> harbi güzel gol attı. Türk değildir inşallah rakip. Bir an salladık ama yabancı mı? Yabancıysa sıkıntı yok da. Değişiklik yapalım madem. O da starta girdi. Iniesta, Bellingham, bir de şöyle Arnold yapalım. Eren abi senin için herhalde ekranda hiçbir şey olmaması lazım demiş. Magazin. Rummenigge iyi oynatamadım. Ben tek tesellim takas falan gelirse işime çok yarar. Emre abi bu Rummenigge'den ben çok memnunum. Birebir mi fullledin? Bunu birebir yaptın mı bu şekilde? Yani bizdeki Rummenigge aynısı mı? İkinci boostuna kadar yapabildin mi? Çakır orta kafaları biraz törpülediler sanki dediler galiba. Abi bana öyle gelmiyor ya. Atan atıyor. Ronaldo atıyor mesela. 819'e baklaştırma. <laughs> Koray abi biliyorsun. Evet. Ben de çok atardım. Çok da keyif alırdım atmaktan. Ama olmuyor harbiden. Çok denedim biliyor musun onu? Fırsat geldikçe de şöyle deniyorum. Bazen R2 ile deniyorum. Bazen normal deniyorum ama aşırtmaları bitirdiler yani. Çok klas. İnceden böyle 90'a bırakıyorduk mis gibi. Onu şey de çok yapardı bu arada. Koray abi var ya, adaşın. Ben hatırlıyorum Koray abi. 10 VS'de falan Koray abi normalde DOS oynuyordu. Sen 10 VS oynadın mı bilmiyorum da.
Abi Koray abi bazen böyle maçlarda 10 vs'de skoru falan almışız. Aynı takımda oynuyorduk biz Anatolia'da. İleri giderdi. Abi dost demeye bin şahit ister. Bir estetik goller atardı, anlatamam sana. Bizim ilk tanışmamız, muhabbetimiz oralarda oldu zaten. Koray abiyle. Müthiş goller atıyordu ya. İleri açılıyordu böyle maç. Biraz şey olduğu zaman, rahatladığı zaman. Aman dikkat, aman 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 sakin. Lan ne oluyor? Neyse maça odaklanalım. Alalım o topu. Süpersin. Şurada bir boşluk geçmedi. Bir daha. Figo. Figo. Hocam faul. Allah seni bildiği gibi yapsın. Hoca. Hoca bizi bitirdin. Orta kesecek galiba ama plase attı. İlginç. Evet. Evet. Evet evet. Evet Burak abi hatırlıyorum. Haaland. Vur oğlum ona. Çok kötü orta geldi. Yorgunluktan bayıldı herhalde bizimki. Abi orada ben işte şey de vardı. Senirciyim. Kaptan. Tanırsın sen. Mahmut Başkan var. Oğlum yeme. Yeme. Allah seni. Bir şey diyeyim mi? Momentum bize yardım etti. Momentum bize yardım etti abi. Böyle bir şey yok. Adam isyan etti artık. Lanet olsun dedi. Harbi momentum bize yardım etti. Kabul edelim. 17-18'in milyon sabahlara kadar maç yapardık arka arkaya, belki 8-10. Nefes alamadık. Bu maç buraya nasıl geldi? <laughs> Eren abi hiç sorma ya. Vallahi ben de anlamadım.
Hemen göstereyim Emrah abicim. Hakan Kılıç hoş geldin. Aleykümselam. Hoş geldin, güle güle diyeceğim şimdi. Kusura bakmayın. Kısa bir yayın oldu. Ama yine sizler 5'te 3 desteğinizi esirgemediniz. Allah razı olsun. Kimi demiştik? Rummenigge, Philipp Lahm. Abi şöyle göstereyim sana. Bunu kesinlikle bu şekilde fulle. 7-0 10-11 8-3. 7-0 10-11 8-3. Rummenigge. Philipp Lahm'a gelecek olursak 3-4 9 10 13 şeklinde. 3 4 9 10 13. Bu şekilde fullleyebilirsiniz. Çok memnunum ikisinden de. Abilerim ben müsaadenizi istiyorum. Tuna abimizin yayınına geçelim. Bir maçta olsa sizi de kırmamış oldum. Tuna abime de destek olalım. Like'larımızı atalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Yarın Allah'tan bir aksilik olmazsa sabahtan yayın açmayı düşünüyorum. Seriye devam etmemiz lazım. Hepinize çok teşekkürler. Koray abim sağ olasın. Teşekkür ederim abicim. Bu sohbetin bir daha geniş vakitte detaylarına gireriz abi. Güzel zamanlarda özledik harbiden. Harbiden özledik. Görüşmek dileğiyle beyler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Koray abi yarın kimin geleceğini bilmiyorum ama Kantona falan diyorlar abi. Kantona diyorlar. Bakalım. Sabah göreceğiz Allah'ın izniyle. Haydi ben kaçtım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.